Şimdi biz e, DAİMFED olarak e, altı Şubat depreminden sonra şöyle bir karar aldık. Tüm yeni yapılacak olan binalarımızın temel atma törenini vatandaşlara açık, şeffaf, onları demir teslimine, yani vatandaşa demir teslimi yapma zorunluluğu getirdik. Biliyorsunuz e, ülkemiz deprem bölgesi. Adana'da bu deprem bölgelerinin e, e, yaralarını sarmaya çalışırken dünyadaki ekonomik krize rağmen e, yeni yapılan yapılarımız da devam ediyor. İnşaat lokomotif bir sektör e, ve bu sektörde de binanın e, temelinden sonuna kadar bütün vatandaşlarımızı iç içe görmek, bunları canlı şekilde izletmek istiyoruz. Burada da bu projede de e, vatandaşlarımızı davet ettik. Kurbanımızı kestik. Temelindeki demirleri e, ve dökülen betonları canlı izleme fırsatı sunuyoruz. Demir çalma işi e, sona ermiştir. E, bundan sonra vatandaşlar oturacağı evin demirlerini kendi gözleriyle görebilir. E, bundan sonra yapılan yapıları tamamen güvenli bir şekilde e, ben bu evin temelini görmüştüm, ben bu evin temel dökme e, programına katılmıştım diyerek vatandaş gönül rahatlığıyla evinde oturabilir.
Önceden e, müteahhitlerin demir çaldığını falan duyuyorduk. Bu aslında bir klişe. E, şu an oturacağımız evin temelini görmek bizi çok rahatladı, rahatlattı. Bunun için emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Artık e, gönül rahatlığıyla burada oturabilecek misiniz?
E, Tabii ki de. Bütün her şeye şahit olduk zaten. İçimiz çok rahat.
DAİMFED Federasyonumuzun aldığı karar çok doğru, yerinde bir karar. Müte müteahhitlerimizin bu bilince kavuşması, vatandaşlara bu bilince kavuşturması aslında kaliteli yapıların yapılmasını sağlıyor. Biz bunun için çok teşekkür ediyoruz. Yapı denetimleri olarak vatandaşlar bilinçli olursa e, biz de bu işi daha kaliteli yapılacağına inanıyoruz. E, birlikte e, hep beraber e, bu sorunların üstesinden geleceğimizi, daha kaliteli yapılar yapacağımıza inanıyoruz. Vatandaşlar bilinçli olduğu sürece yapılar da bilinçli olacaktır, müteahhitler de bilinçli olacaktır. Her şey daha kaliteli olacaktır. Burada vatandaşların önemi çok büyük. Alacağı yapıyı e, sadece kendi binasını değil, sadece kendi oturacağı daireyi değil, temelinden e, tüm katlara kadar görmesi, zaman zaman gezmesi, öncesinde bilgi alması kaliteli yapıların yapılmasına katkı sağlayacaktır.